Daha neler
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ha? Şimdi H D P'nin olduğu yerde olmam dedin.
Bugün Minecraft'ta nasıl komutlar yazabileceğinizi göstereceğim.
Kazanacak oy olsun. Kemal'i kabul etmem dedin. Kabul ettim.
Ee, şuradan hileleri aktif ediyorsunuz.
Altılı masada ölümü gösterdiler. Sıkmaya razı gelmem dedin.
İsterseniz yaratıcı da olun. Ben de hazır yaratıcı da olayım.
Razı geldim. Ya tarih yazacağız ya tarih olacağız dedin.
Oluşturayım.
Tarih oldun. Ah Meral, görmüyor musun?
Minecraft hatırımızı bir şekilde indirmeyi becerdim.
Ne çok çelişki sığdırmışsın şuncacık ömrüne. Kabuslar görüyorum artık hocam.
Video, daha çok video isterseniz yani yazmanız yeterli
O görüyorum. Mi?
Normal kabul ve yeni uyan.
Minecraft hakkında. Bu videoya beş like gelirse yeni Minecraft videosu da hemen hazır olacak.
Video izlemek yeni bekleyen ve ben de birlikte şu an izleyen herkes ederim bugün geçimleri geldi.
Like'ları takip bakarım ara sıra.
Çok heyecanlıyım.
O zaman direkt beş like olduğunu görünce bir ikinci videoyu hazır atarım.
Ona göre Minecraft saracağım. dört bölümü izlemeye. Şef hala saldırıyor.
Veya bir, bir kişi abone olsa iki videoya denk getiririm.
Bir şeyler oluyor. Endonezya bilim insanı bilim insanı özellikle.
Çünkü benim abone sayım bayağı bir az.
Bir dakika.
Destek, bu desteği yapanlar için de çok video olur.
Animasyonlar. Aa,
Hem beş like gelirse hem beş abone gelirse o zaman yani dediğim gibi o videoları yaparım.
hatırlarsanız geçen bölümde köylüler baskın yapmıştı. Ve mavi dikensiz dağıtıyor çakallar.
Şimdi arkada ses gelirse umursamayın. Asıl komut yazacağız.
İnsanlar acılar her yerde.
Arazi oluşturuluyormuş. Yüklenmesini bekleyeceğiz. Arkadaşlar ara sıra kontrol edeyim çünkü.
Sık oldu. Yerler Nether'da ve
Ne kadar olmuş ve ona bakayım. İyi, daha bir dakika olmuş arkadaşlar.
bu çilekeş hayatları. Oo, komut bloğunu getirdik burası. Sen de ekmek yiyeceğiz.
Arkadaşlar.
Bunlar da laboratuvara iniyor bence.
Şimdi biraz da benim en sevdiğim komutlardan şey göstereyim.
Oo, gizli mahzenler yapmışlar.
Hiçbir işe yaradığını anlayamadım.
İstanbul'un altında gizli gizli tüneller var.
Ama hiçbir videoda görmedim
Burada bir laboratuvar var. Laboratuvar.
bunu.
Fırını yaktık. Şimdi dostum, elindeki komut bloğunu bana ver.
Kom komut bloğunu almak isteyenler buraya komut bloğunun İngilizcesini yazabilir.
Oo, yerin altında yeniden yayılmış gizli.
Zaten İngilizcelerini gireceksiniz. O yüzden yani sıkıntı yok. Bunu koyuyorsunuz.
Demir kazılsın, demir lazım.
Gelirse tabii bence.
Her
Ve
Oo, yeniden bir asa yapıyorlar komut bloğuna girmek için.
ve şuradan şu tuşa basıyoruz.
Aha.
Şuradan P.
Bunu sadece seçilmiş kişi.
Şurada hani A'nın yuvarlak geçen bir şey var ya, o. Geliyorsunuz buraya, benim burada en garibime giden bloğu alayım.
Hey, sen savaşçı olacaksın mavi adam. Hayır, hayır. Ne yapamam, ne yapamam.
Şurada en üstte zaten. Ters çevireyim size daha iyi gelsin.
Aç savaşacak. Ya bu niye durmuyor?
Jigus.
Şey niye durmuyor ulan?
J
Aa, vuruyor vuruyor.
Suya.
Aa, enchant basacaklar.
İlk başta benimkinde böyle durmuyor arkadaşlar.
Oha, tüylerim diken diken oldu.
O sizinkinde durmayabilir.
Sen yap, el, elmas bitirme lan.
Bakın bu bloğun bir garip bir adı var. Yapboz bloğu.
Adam şey oldu lan.
Koyuyorum.
Renk.
Bakıyorum.
Güzel.
Anlayamıyorum. Duvarları hızlandırılabilir. İşte annem birine annemden mesaj hızlandırılabilir dedim. Anlamadım. Hatta öyle
Aa, bunlar elmas kılıca geçmişler.
bir, bir şey daha yapayım.
Aha, bizimkiler de geliyor.
Açınca zaten şurada gündüz ışınlama gibi terimler var. Kimi kimin yanına ışınlayacağını karşı onu yapmayacağım o yüzden gibi
Lan insan şey verir ya.
şu up yapıyoruz. Sonra ra ne sak arın
Her siz olsan. Zirvatik en sevdiğim.
hayır
Sen beni yaptırdın.
hayır var.
Oğlum bekle, efsane yapıyor ya.
Steve ögesi bir hava verildi.
Lan manyağa bak.
Havayı görüyor. Kapmıyor. O yüzden yani en anlamadığım ikinci blok yani var oyunda.
Bak bak.
Hava yani var. Ondan dolayı olması mantıklı. Ve giren komutu giriyoruz. Bu sefer ne olsun?
Orada
Bar.
Aile de geldi. Nerede şurada bir şey var.
Evet. Bariyeri aldık arkadaşlar. Bakın bu size bakıyor. Tabii bu da elinizden bıraktığınızda gözükmüyor. Burada blok var aslında, bakın. Bakın şurada aslında blok yok. Bu sayede arkadaşınızla Bedrock'ta oynuyorsanız, Java'da var mı bilmiyorum ama bu Bedrock. Bak şöyle yapabilirsin.
Ona iyilik yapmıştık zamanında. Ha, iyilik falan yapmamıştık, öldürdük. Allah.
Geliyor. Bekle.
Döver deyip kaçmış adam.
Su.
Hayır.
Su kovamızı aldık.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapmadın?
Şuraya suyu koyarsınız.
Kendi tarafımıza çekeceğiz. Daha çok üreteceğiz, daha çok. Aha.
Bunu su, suyun içine de koyulabiliyor.
Aa.
Şunu şöyle halledeceğim.
Ben onlardan değilim diye ben sana mama veriyorum, mama. Bir dakika.
Bizim arkadaşımız. Ne? Bizim arkadaşımız değil miydi?
Heh. Hı. Şimdi işime yaramayacak.
Oha. Adamlar sol tarafımızdaki meleklerden yaptılar. Aa, mavi de geldi. Savaşçı. Haydi de versus mavi. Matrix gibi savaşıyorlar.
Şuradan şöyle, şöyle bir insanın öleceği yüksekliğe kadar çıkartırsınız.
Onlar Workshop Miles bölünme.
Ama dersiniz ki arkadaşım şu suya atla dersiniz.
Aa, geliyorum. Sen var ya bari bunda ne çıkar ha?
Ben hatta hayatta kalmaya alayım bir. Size göstereyim, sonra videoyu bitireceğim. Ayarlar yüklenene kadar bakayım. Tamam.
Kaçın kaçın.
Bu öldüğümü de gördüğünüzden sonra nasıl öldüğümü.
Babası geldi bunların. Arkalarına bakmadan.
O da tabii atlarım kanka.
Oha.
Öleyim de proyum diyecek. Ben çok proyum aga diyecek.
Bana biraz karıştı.
Hatta bakacak çok proyu diyecek.
Bazı besler biraz karıştı. Ey yavrum ey.
Ben atlayacak, öldünüz suya gelince.
Oğlum şu Nether'ı bir geri mi gitti ya şuradan?
Kanka ne oldu?
Aa, ha bu turuncu.
Burada su yok.
Bizim o olan değil.
Nasıl yok kanka, bak istersen gel diyeceksiniz.
Aa, iki götü bir kalmış. Hoşça kal geçen bölüm.
Sonra kankanız
Adam çekiç yapıyor. Ha. Oy.
geri geldiğinde bakacak.
Hayda, aynaların da kapısı var. Oha, fikre bak, çok güzel.
Harbiden boş. Tabi üstüne çıkmaması için siz o gelene kadar şunu yapın.
Ay ya. Wow!
Şunu da kırın. Bitti. Arkadaşlar hadi görüşürüz.
Bence zor biraz ama. O bizim bildiğimiz.